Ne kadar sürecek bu?
Biraz sabırlı olun, sadece kaydın başlatılması gerek.
Başka ülkenin bir vatandaşını yasadışı şekilde tutamazsınız. Üzerimde hiçbir yargı yetkiniz yok.
Haklısınız. Hukuki olarak Meksika hava sahasına girmemizin, yabancı materyallere el koymamızın ve sizi tutuklamamızın hiçbir yasal dayanağı yok.
Burası bir CIA üssü mü?
Evet, hanımefendi.
Amerika Birleşik Devletleri mi?
Belki Kanada'dır.
İklim farklı. Aksanınız da öyle.
Akıllısınız. Pekala, Bayan Nissenbaum.
Başçavuş.
Başçavuş Isabelle Abigail Nissenbaum. Pek çok takdirname ama doğrulanmış toplam öldürme sayınızdan bahsedilmiyor, tahminimce oldukça yüksektir.
Evet.
Ama sonra şu son not var, mevcut durumu, izinsiz olarak kaybolmuştur yazıyor. Neden böylesine etkileyici bir hizmet kaydına sahip birisi izinsiz olarak kaybolur?
Alıkonuldum çünkü.
Alı mı konuldunuz?
Kaçırıldım.
Bu küçük uzay aracına sahip olmanız bunu kanıtlıyor. Başçavuş, sanırım siz yabancı uygarlıkla temas kurdunuz. Bu uygarlığın kültürü, diğer akıllı türleri avlama ritüeliyle derinden ilgili.
Guatemala'daki gibi.
Valverde olayını biliyorsunuz. Şaşırdım doğrusu.
Söylentiler yayılır.
Uzaylı avcıların ormanda özel harekat birliklerini yok ettiğine dair söylentiler kolay kolay ortalıkta dolaşmaz. Bence siz kırlı işlere bulaşmış birisiniz. Suikastçılar genellikle karanlık bağlantılara ve gizli istihbarata sahip olur.
Bilmiyorum.
Başçavuş Isabelle, bakın biz zaten gemiyi aldık. Tek istediğim hikayenizi anlatmanız. Sonrasında sizi evinize birinci sınıf uçuracağız. Sıcak havlular, ikramlar, her şey dahil.
Neden size güvenmeliyim?
Çünkü biz onları durdurmaya çalışıyoruz. O gemideki envantere bakılırsa, siz de aynı şeyi yapıyordunuz. Uzaylının çene kemiği, termal ağlar, predatör zırhı ve dürbünlü bir keskin nişancı tüfeği. Balistik raporlarına göre, tüfek epey kullanılmış. Gerçekler ortada. Biz, Amerika Birleşik Devletleri hükümeti yetkisiyle hareket eden bir görev gücüyüz. Amacımız, son derece gerçek bir yabancı tehdidi değerlendirmek ve buna karşılık vermek. Bu tehdit ilk saldıran taraftı ve o günden beri durmaksızın devam ediyor.
O şeylerden dünyaya kaç tane geldi?
Gizli bilgi.
Birden fazla mı? 5 mi? 10? 100?
Çok daha fazla.
Bilmiyorsunuz.
Birini öldürdüğünü biliyorum, belki daha fazlasını da. Bir uzaylı gemisini ele geçirip dünyaya sağ salim geri getirdiğini de biliyorum. Daha fazlasını öğrenmek istiyorum. Üstelik, Bu gezegende sana inanabilecek sayılı kişiden biriyim. Bana verdiğin her bilgiyi bu yaratıklara karşı kullanmak için elimden gelen her şeyi yapacağıma söz veriyorum.
Tamam, devam edin.
Nerede kaçırıldınız?
Bir görevdeydim.
Kaçırılmadan önce ne yapıyordunuz?
Saklanıyordum.
Açıklamak ister misiniz?
Hayır.
Tamam, o zaman kaçırılma anınızı anlatın.
Görev sırasında uyumuşum.
Uyudunuz ve sonra düşüyor muydunuz?
Uyandığımda düşüyordum. Bir kabus gibiydi. Bir paraşütle atılmıştım. Halo atlayışı gibi. Olanları fark ettiğimde paraşüt kendiliğinden açıldı. Uyanırım diye düşündüm. Ama uyanmadım. Gerçekti.
O yükseklikten bir şey tanıyabiliyor muydunuz?
Hayır. Sadece orman vardı.
Başçavuş, kaçırıldığınızda dünyada olduğunuzu düşünüyor muydunuz?
Hayır. Düşünmüyordum.
Başçavuş, uzay aracında bir silah bulundu. Kurmalı keskin nişancı tüfeği. Bu tüfek size mi ait?
Evet.
Tüfeğiniz uyuduğunuzda üzerinizde miydi?
Hayır, ama onu tutuyordum.
Yere indikten sonra ne yaptınız?
Kendi üzerimdeki malzemeleri kontrol ettim ve bölgeyi keşfe çıkmaya başladım. Şaşkındım. Kendimi dünyada ama hiç gitmediğim bir yerde zannediyordum. Ancak kısa süre içinde bunun böyle olmadığını fark ettim.
Bu sonuca nasıl vardınız?
Bitki örtüsünde bir gariplik vardı. Bir arada bulunmaması gereken çok fazla tür vardı. Diğerleri ise hiç tanımlayamadığım türlerdi.
O süre zarfında yalnız mıydınız?
İlk başta evet.
Diğerleri de var mıydı?
İniş yaptıktan kısa bir süre sonra, bir Amerikan paralı askeri, bir Meksika kartel üyesi ve bir Spetsnaz askerini birbirlerine rapor verirken gördüm. Bence hepimiz aynı anda gezegene gönderildik. Birkaç saat içinde iki Amerikalı seri katili, bir Yakuza üyesini ve bir Sierra Leone RUF üyesini bulduk. Ne kadar benzer olduğumuzu çok çabuk fark ettik.
Can almada ustalaşmış insanlar yani.
Evet. Durum böyle olunca, birlikte çalışıp ormandan çıkmanın bir yolunu bulmaya karar verdik. Kısa bir süre sonra, peşimizde bir şeylerin olduğunu fark ettik.
Bunun üzerinde daha fazla ayrıntı verebilir misiniz?
Tuzaklar vardı. Bizi dışarıya çıkarmak için kullanılan av hayvanları, barınaklar veya medeniyet izleri yoktu. Gezegenin özel bir bölge olduğu sonucuna vardık. Bizi av olmamız için getirmişlerdi.
Bütün gezegen bir av sahası mıydı?
Gördüğümüz kadarıyla, evet.
Sekizinizden kaç kişi hayatta kaldı?
Ben ve Amerikalı asker.
Adını aldınız mı?
Royce.
Royce hakkında bana ne söyleyebilirsin?
Ne duymak istiyorsun?
Soyadı var mı?
Hiç sormadım.
Neden sadece sen ve Royce hayatta kaldınız?
Öldürmek seni hayatta tutmaz. Biz sızar, görevi tamamlar ve çıkarız. Hayatta kalmayı öğretirler, sivilleri katletmeyi değil.
Siz ikiniz yakın arkadaş gibisiniz. Onun güvenini nasıl bu kadar hızlı kazandınız?
İlk başta kazanmadım. Güvenini kazanmak çok zordu. Bizimle çalıştı çünkü bu taktiksel olarak avantajlıydı. Bizi değersiz görüyordu.
Bunu nasıl biliyorsun?
Düşmanı tanımlamaya çalışırken bizi yem olarak kullandı. Onları dışarı çekmek için. Birisi öldü.
O tür bir adamın güvenini neden istersin?
Ne liste ama, güvenilir adam yok. Biliyordum ki hayatta kalmam için en iyi şansım oydu. Ve doğruydu.
Royce senin gezegenden çıkmanı nasıl sağladı?
Bizi avlayan uzaylıları öldürdük. Ama yaralandık. İyileşebilmek için gizlendik ve beraber kaldık. Eğer onu seçmeselerdi, sanırım birlikte çıkardık.
Seçmek mi?
Onlar, onu bir tür şampiyon olarak gördüler. Bir avcıyı öldürdü. Uzun süre hayatta kaldı. Demek ki onu layık gördüler. O yüzden ona zırh verdiler.
Predatör zırhı mı?
Evet, ama zırh, bir insan için özel olarak tasarlanmıştı. Royce hep aynı şeyi söylerdi. İnsanlar avlanmaktan gizlice zevk alır. Bunu inkar etmek kendini kandırmaktır, derdi. Böyle düşünmek ürkütücüydü ama onun için doğaldı bu. Sonra o zırhı verdiler ona. Avcıların zırhını. Adeta onu bekliyordu. İşte o an, sanki tanrılar bile Royce'un haklı olduğunu fısıldadı kulağına. Ve ben, işte o zaman onu kaybettim.
Royce şimdi nerede?
Zırhı kullanarak bir iniş yeri buldu. Beni oraya götürdü ve orada bir tür iniş aracı, küçük bir iskif vardı. İkimizin de iskife sığabileceğini düşündüm. Ama benimle gelmedi. Onları yüz yüze görmek istediğini söyledi. Ona karşı geldim. Yalvardım. Ama faydası yoktu. İnsanlıkla ve benimle olan bağını ormanda kaybetti. Aracı bulutların içine kayboldu ve ben yalnız kaldım.
Bilmeni isterim, bugün buradaki işbirliğini takdir ediyorum. Verdiğin ifadeyi aylarca aramızda tartışacağız.
Tabii.
Ama şimdi dürüst olmak gerekirse dinlemekten heyecan duyduğum bir konu var. Bir uzay gemisini nasıl dünyaya geri getirdin?
Sadece net olmak için söylüyorum. O odanın kapısına kulaklarını dayamış 9 mühendis var. Yani, lütfen daha detaylı anlat.
Ayrılmadan önce Royce her iki gemiyi de çalıştırdı ve zırhının bilgisayarını kullanarak hazırladı. Daha fazlasını yapıp yapamayacağını bilmiyorum. Ya da belki umursamadı. Araç bana tıpkı o şeylerden biriymişim gibi tepki verdi. Her şey onların dilindeydi.
Sistemi nasıl çözdün?
114 denizcilik navigasyonu eğitimi aldım. Bu yüzden bazı şeyler pratik olarak anlam kazandı. Diğerlerini ise deneme yanılma yöntemiyle öğrendim. Zamanı orada ölçmek zordu. Ama birkaç kez uyudum, çözene kadar. Daha karmaşık olmasını bekliyordum. Basit olduğunu görmek komik geldi. Birçok kontrol, resimler ve hologramlarla doluydu. Sanırım avcılar pek akıllı değiller.
Ne demek istiyorsun?
Onlardan o kadar çok gördük ki. Büyük olanlar, insan boyutunda olanlar. Ama hepsi avcıydı. Hiç mühendis veya teknisyen yoktu. Kimse bakım yapmıyordu. Bir şey bozulursa bırakıp gidiyorlar. Bence her şey onlar için tasarlanıyor. Ama nasıl çalıştığını bilmiyorlar.
Ben size demiştim. Yavaş ol biraz.
Siktirin gidin şuradan. Bu bizim de üzerinde düşündüğümüz bir teori. Lütfen devam et.
Bir gezegen dizilimi buldum ve uzunca bir süre üzerinden geçip dünyayı bulana kadar devam ettim. Malzemelerimi aldım ve dizilimdeki tuşlara basmaya başladım. Gemi sarsıldığında oturdum ve dua ettim. Gemide ne kadar kaldığımı bilmiyorum. Yiyeceklerimi bitirecek kadar uzundu. Ama ölecek kadar uzun değildi. Sessizdi. Zamanımı uyuyarak geçirdim. İlk kez bu kadar derin bir şekilde uyumuştum. Ne kadar zamandır uykusuzdum bilmiyordum. Bir kez uyandım ve işte dünya, kocaman ve mavi küre. Gemi iniş yeri istedi. Ama konumları okuyamıyordum. O yüzden rastgele birini seçtim.
Şansa kalmış gibi görünüyor.
Sanırım.
Neyse bu kadar. Söylemek istiyorum ki çok korkunç bir deneyimden geçtin. Ama sağladığın yardım için OWLF sana minnettar.
İyi.
Eğer daha fazla yardımcı olmak istersen, kendini nasıl savunduğundan etkilenen bazı kişiler var. Benzersiz yeteneklerinle savaşı sürdürmek isteyen insanlar.
Eve gitmeye hazırım. Amerika için çalışmakla ilgilenmiyorum.
Onlar tam olarak Amerikalı değiller. Uluslararası bir ekip diyelim. İşte kartım. Fikrini değiştirirsen beni arayabileceğin kişisel cep numaram.
Düşüneceğim. Hoşça kalın, Ajan KS.